Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerde 6. sınıf bölünebilme konusunu anlatacağım size. Gördüğünüz gibi önümüzde kağıtlar var. Şimdi 2 ile bölünebilmeden başlayalım. 2 ile bölünebilme kuralı birler basamağındaki rakamı çift 0, 2, 4, 6, 8 olan sayılar 2 ile kalansız bölünür diyor burada bize. Yani sonu 0, 2, 4, 6, 8 ile bitmesi lazımmış. Bakalım örneklerimize. 36, 78, 162. Bakalım 2, 6, 8. Yani bunlar hep bölünebilir. Çünkü sonu 0, 2, 4, 6, 8 ile bitiyor. Şimdi ikinciye geçelim. 5 ile bölünebilme kuralı. Birler basamağındaki rakamı 0 veya 5 olan sayılar 5 ile kalansız bölünür. Yani sonu 0 veya 5 olması lazımmış. 95 mesela 5 ile bitiyor, bölünebilir. 200 mesela 0 ile bitiyor, bölünebilir. 805 5 ile bitiyor, bölünebilir. Hepsi 0 veya 5 ile bittiği için bölünebilir kalansız. 10 ile bölünebilme kuralı. Birler basamağındaki rakam 0 olması gerekir. Yani 10 ile bölünebilmesi için, kalansız bölünebilmesi için sonu 0 ile bitmesi lazım. Mesela 70 sonu 0 ile bitiyor mu? Bitiyor. 300 mesela sonu 0 ile bitiyor mu? Bitiyor. 1020 0 ile bitiyor. Yani hepsi 0 ile bittiği için 10'a kalansız bölünebilir. Şimdi 3 ile bölünebilme kuralı. Rakamlarının sayı değerlerinin toplamı 3'ün katı olması lazım. Burada örnekteki gibi 639. Rakamlarının sayı değerlerinin toplamı demiş. 6, 3, 9. 6, 3, 9'u topladık. 18 etti. Bakalım 3'ün katı mı? 3, 6, 9, 12, 15, 18. 3'ün katıysa kalansız bölünebilir. 9 ile bölünebilme kuralı. Rakamlarının sayı değerleri 9'un katı olması lazım. Yani 3'ün aynısı. 378 demiş bize. 3, 7, 8. 3 artı 7 artı 8 eşittir 18. Bakalım 9'un katı mı? 9, 18. Katı 9'un katı olduğu için kalansız bölünebilir. 4 ile bölünebilme kuralı. Son iki rakamı 0, çift 0 veya 4'ün katı olması gerekiyor. Mesela iki örnek vermişiz. 916. 4'ün katı mı? 4, 8, 12, 16. 4'ün katı. 300. Çift 0 var mı? Var. Madem 300'de 916'da 4 ile kalansız bölünebilir.
Geldik sonuncu 6 ile bölünebilmeye. Hem 2 hem de 3 ile bölünebilmesi lazım diyor burada bize. Yani 2'nin kuralı neydi? Çift olmasıydı. 3'ün kuralı neydi? Rakamlarının toplamı 3'ün katı olmasıydı. Bakalım çift mi? 546 demiş burada bize. 6 çift sayıdır. O yüzden 2 ile bölünebilir. Bakalım rakamlarının toplamına. 5 artı 4 artı 6 demiş. 546. 5 ile 4'ü 6 ile toplarsak 15 olur. Bakalım 3'ün katı mıymış? 3, 6, 9, 12, 15. 3'ün katıymış. Madem 6 ile kalansız 544 bölünebilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün 6. sınıf bölünebilme kurallarını işledik. Bay bay.